Sevgili Sözcü TV izleyicileri, geldik 13 Ocak haftasına. Evet, güzel bir hafta sonu geçirdiğimizi umuyorum. Yeterince dinlendik, eğlendik, keyif, gezdik, tozduk, ilişkiler kurduk, sosyalite kazandık. İyi bir hafta sonundan sonra şimdi artık haftaya yeniden başlıyoruz. Bu pazartesi sendromunun falan hepsini unutuyoruz. Tekrar günlük hayatımıza, çalışmamıza, sorumluluklarımıza, işimize, eğitimimize tekrar yoğunlaşıyoruz. Güzel bir gün hala, çünkü Ay İkizler Burcu'nda seyrini devam ettiriyor ve gökyüzü son derece keyifli. O pazarın etkisi pazartesiye de devam ediyor ama o rehavetten ve eğlence dünyasından hemen uzaklaşıp işe adapte olmakta fayda var. Çünkü bugün güzel bir gün ve bugünü boşta geçirmemek gerekiyor. Onun için bütün burçlar için yine söylüyorum, herhangi bir risk yok. Her şey gayet güzel olabilir. Bunun için bugünü iyi değerlendirin diyorum. Haftayı ilerleyecek salı gününe ay burç değiştirecek. Nereye? Yengeç burcuna gelecek. Sonra ilerleyecek, Aslan burcuna gelecek ve haftayı Başak burcundayken bitirecek. Şimdi Yengeç burcundayken biz daha çok ev işleriyle ilgileneceğiz, ailemizle ilgileneceğiz. Aile bireyleri arasındaki ilişkilerimiz güçlenecek. Çoluk, çocuk, eşle ilgili, yemekle ilgili, mutfakla ilgili, evin dekorasyonuyla ilgili bir takım ilişkiler ve olaylar gündemde olacaktır. Vatan bizim için önemli olacak, ülke önemli olacak. Ülkede olan biteni daha ilgiyle takip edeceğiz. Belki oraya karşı daha bir yakın haberleri daha bir kolay ve ilgiyle takip edebileceğiz. Bu olaylar Salı gününden itibaren başlıyor. Şimdi bunu niye söylüyorum? Anlayacaksınız biraz. Ama şu ay ilerleyecek, Aslan Burcu'na gelecek ve o zaman biraz daha böyle duygularımızı abartacağız, daha biraz gösterişe kaçacağız. Yengeç Burcu'ndayken biraz belki silik, içe dönük, kapalıyken, kendi içimizdeyken, yaşıyorken birçok şeyi alınganlıkla, küsegenlikle bir takım duygusal reaksiyonlar verirken Aslan Burcu'na geldiğinde ay duygularımızı daha böyle dramatize edebiliriz. Daha böyle bir gösterişli bir halimiz olabilir. Gururla, kibirle böyle ortalıkta dolaşabiliriz gibi bir takım olaylar. Sonra ay Başak Burcu'na gelince dur bakalım ne yapıyorum ben, gerçek miyim bu, hangisi hayaldi, hangisi tiyatroydu, hangisi roldü, ben niye rol oynuyorum, gerçek dünya ya da gerçek hayatım benim böyle değil belki duygusuyla, düşüncesiyle gerçeklerle yüz yüze geleceğiz. Daha gerçekçi, daha akılcı, daha mantıklı hareketler yapmaya gayret edeceğiz ve o konum içinde olacağız. Şimdi Ay Yengeç Burcu'na geldiğinde hep bunu söylüyorum ya, Ay Yengeç'teyken, Koç'tayken, Terazi'deyken ve Oğlak'tayken problemler maalesef uzun süren O hayatımızda hep var olan Plüton'un ve Uranüs'ün etkisi, onun oluşturduğu olaylar daha bir gün yüzüne çıkıyor. Plüton yeraltı dünyasının efendisiydi. Demek ki orada gizli kapaklı, böyle baskı kuran baskıcı ya da yönetim ve iş dünyasındaki güç odaklarıyla ilgili olaylar bu zamanlarda açığa çıkıyor. Yengeç burcuna gelen ay Plüton'a açı yapacak. Venüs'e açı yapacak. Dolayısıyla Merkür burç değiştirecek Allah'tan ki Oğlak'tan kurtulup Kova burcuna geçecek. Ama hafta başında Merkür'e de bu açılar mümkün olacak. Dolayısıyla olaylar burada daha haberler havada uçuşacak. Böyle bir takım gerilimler, tartışmalar, münakaşalar. Kimler için? Koçlar, yengeçler, teraziler ve oğlaklar için ne zaman? Salı günü akşam saatlerinde başlayan bu gerginlikler ta Perşembe gününün ilk saatlerine kadar devam edebilir. Perşembe günü bir de bu senaryoya Dolunay eşlik edecek. Nerede? Ay Yengeç burcunda, Güneş nerede? Oğlak burcunda ve burcun son dekanında, özellikle son dekanında doğanlar Dolunay'dan etkilenecekler. Koçlar, yengeçler, teraziler ve oğlaklar. Bu dörtlüyü sürekli anlatıyorum, sürekli aynı şeyi söylüyorum gibi hissediyorum ama siz belki de aynı şeyleri duymaktan sıkıldınız belki ama ne yapalım ki bu devre, bu zaman, bu dört burç etrafında dönüyor sanki her şey. Onlar hayatın en önemli olaylarını yaşıyorlar. Zaman zaman olaylar sakinleşiyor ama zaman zaman yükseliyor. Olayların gerilimi, zorlayıcılığı işte bu hafta içinde de yine ayın Yengeç burcunda olduğu devrede bunları hissedebileceğiz. Dikkatli olacağız. Perşembeden sonra, Dolunay'dan sonra Ay Aslan burcuna geçecek ve daha bir rahat olacak. Kimler? Bu saydığım özellikle koçlar, yengeçler, teraziler ve oğlaklar haftayı daha iyi, keyifli bir şekilde bitirecekler. Çünkü Merkür Kova burcuna geçmiş olacak. Uranüs'le güzel açı yapacak. Özellikle burcun ortalarında doğanlar için yeni bir takım anlaşmalar, sürpriz, sürpriz bağlantılar, sürpriz ilişkiler, sürpriz kontratlar söz konusu olabilir. Güzel tekliflerle karşınıza çıkabilirler insanlar. Bağlantılar sizin hoşunuza gidecek, size daha keyif verici, daha kendinizden emin olacağınız bir teklifle karşınıza insanlar çıkabilirler. İş için bu özellikle parasal anlamda ya da mevki, statü yükseltme anlamında faydalı olacak bağlantılar ve konuşmalar geçebilir. Boğa burcu Aslanlar, akrepler ve kovalar ayın Aslan Burcu'nda olduğu devrede, yani Cuma gününe ve Cumartesi gününe çok dikkat edecekler. Niye? Güzel sözler duymayabilirler. Merkürle ayın açısı maalesef negatif, opozit yapıyorlar. Ayla Merkür karşı karşıya gelmişler. Merkür iletişimler ve haberlerse, Ayda duygu ve davranışlarımızsa, şuur altımızsa, demek ki bizi çok memnun etmeyecek, keyiflendirmeyecek, tadımızı kaçıracak bazı haberler de olabilir. Yalan yanlış haberler olabilir, gururumuz kırılabilir, olayları gurur meselesi haline getirebiliriz ve olayları istemediğimiz boyutlara taşıyabiliriz. Belki çok fazla böyle hava atmadan, daha mütevazi bir yaşantıyla, daha gerçekleri görerek, çok fazla ortalıkta böyle rol yapmadan kendi gibi olmak durumundasınız. Kimler? Yine söyleyeyim. Boğalar, aslanlar, akrepler ve kovalar. Cumartesi günü yine keza bu dört burç bu defada işle ilgili bir takım sorunlar yaşayabilir veya Akrep burcundaki Satürn, akrep kıskançlık da demektir. Akrep cinsellik de demektir. Yani bu duyguların kıskançlık yaratması ve ilişkilere, duygulara zarar vermesi, fazla sahiplenmek veya plütonik baskı dediğimiz Akrep burcunu Plüton yönetir ve onlarda bir güç ve otorite vardır. Böyle baskı da uygulayabilirler. Aslan burcunda da ay var. Dolayısıyla bu insanlar lütfen gücünüzü gereksiz yere kullanmayın diyorum. Yakıcı ve yıkıcı duygularınızı, özellikle kıskançlık ve aşırı sahiplenme duygularınızı biraz tolere edin, biraz o duygularınızı kontrol edin, biraz bu noktada frene basın ki problem olmasın. İşle ilgili de tabii bu konular geçerli olacaktır. Pazar gününde ikizler, başaklar, yaylar ve balıklar için bir problem olabilir. Niye? Neptün'le Ay yine karşı karşıya geldiler. Burada Neptün sezgiler, rüyalar ilginçleşebilir. Sezgileriniz sizi yanıltabilir. Aman dikkat diyoruz. Sezgilere göre karar verip hareket başlatırsanız bilin ki hata yaparsınız ve pişmanlıklarınız olabilir. Bu noktada burcun başında doğduysanız aldanmamak, kandırılmamak, pişman olmamak adına, sonradan üzülmemek adına dikkatli olmalısınız. Rüyalarınız dediğim gibi ilginçtir. Sezgileriniz sizi belki de yanlış yola götürebilir. Akıl yolundan asla sapmayın. Doğru bildiğinizden de vazgeçmeyin.